Yorgun aracımız Fiat Punto. Koltukları dışarı alarak ilk işlemlerimize başlıyoruz. Araç temizliği çok ihmal edilmiş ve içerisinde çok ağır bir koku var. Çıkan parçaları not olarak ayırıyor ve malzemelerimizi diziyoruz. Fitil temizliği ile işlemlerimize başlıyoruz. Sıra trim polisajına geliyor. İstemediğimiz görüntü ve olması gereken. Hız kesmeden torpidomuzda derin bir çalışma sergiliyoruz. İçeride çalışmalar yapılırken dışarıda koltuklarımız temizleniyor. Burada ben değil fırça konuşuyor. Buhar yine en asabi şekilde görevini yerine getiriyor. Kemerler ve arka taraf temizleniyor. Buhar son vazifesini yerine getiriyor ve tabana geçiyoruz. Koruma ürünlerimizi uyguluyor, fitil bakımımızı yapıyoruz. Ve karşınızda Fiat Punto.